Öyle kal.
Tamam.
Elini hiç şey yapma.
Ağzını açma.
Bismillahirrahmanirrahim ya. Nasıl sarılıyor ya? Şuna bak ya.
Kafayı bir tarafa, kafayı diğer tarafa
Kafayı kaldır ha. Allah'ım. Tamam, ben bunu tıklamaya rekoru kırarım.
Tamam, görüyor musun sen?
Taşıyım zaten.
O da niye kalıyor?
Ana.
Gel, gel buraya, gel buraya.
Elleme kızım. Hiç elleme.
Heh, inşallah.
Şey bu öbür boyuna geçiyor mu?
Çevirirse kafasını geçer.
Kafanı çevir bakayım bu tarafa.
Ya, o, hayır,
Oy, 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 oy.
Bak.
Nasıl sarılıyor bak. O da biliyor.
Allah'ım ya Resulallah, ya Rabbi sen büyüksün ya Rabbi.
Fotoğraf çekiyor ya da kafasını döndürüyor bakıyor.
Bak, bak.
Hay Allah.
Mertcan çevirken. Mertcan.
Mertcan.
Çünkü
Oğlum sen yapma, sen yapma.
Sen yapma, bırak.
Sen yapma, sen bırak. Seni de çekecek.
Şaka gibi ya.
Kafanı dön diğer tarafa.
Kafanı kaldır, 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 kaldır. Ha. Oy, şu an kurban olayım diyor. <laughs> Harbiden şuraya bak ya.
Sesim yarıyor.
Öteyim mi? Allah'ım ya Resulallah sen büyüksün.
Hiç kolay kedi yapmaz bunu kolay kolay.
Gel ha. Neden
Geliyorum.
Buraya dökülüyor diye.
Mertcan gel buraya sen. Mertcan gel. Gel babanın yanına. Ha, sen gel baba.
Boynunu kaldır bakayım.
Melike, sen onu eğit kızım.
Benim.
Senin mi?
Hey, ben bunu yatağımda yatacağım.
Annesi yok ya.
Yatağında mı yatıracaksın?
Anne.
Allah'ım ya Resulallah, ya Rabbi ya Resulallah.
Elime.
Bu nasıl bir şefkat görmüş bu kızın ya?
Annesi yok ya.
Bir yiyelim.
Ana bak bak ana.
Uy canım.
Ana.
Elleme. Sarılma, sarılma.
O sarılıyor sana.
Daha çok güzel. Daha yaladı beni.
Şimdi ayrı bakayım, ayrı bakayım.
Ne oldu ayağına lan?
Uzaklaştır bakayım kendini.
Senin ayağına parmağınla.
Uzaklaştır bakayım kendini.
Heh, şimdi o tarafa geç.
Gelen mi var?
He.
Yok.
Gelen mi var?
Ne kadar yok?
Uzaklaştır onu, uzaklaştır kendini.
Mertcan gel, Mertcan buraya.
Bırak, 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 bırak.
Kızım, bırak kızım, bırak.
Uzaklaş, bırak. Bırak, uzaklaş, ittir kendinden. Sen bırak kediyi.